E, kumaş hava kanallarının çalışma prensibi şöyle, yani havayı e, verdiğimiz sürece balon misali şişen bir malzeme aslında. E, belli bir basınçla kendisini doldurduktan sonra ürün e, tamamen e, şiştikten sonra üzerinden e, üfleme modelleri olan, yani lazer kesim veya nozullardan e, ortama hava akışı sağlıyor. E, izolasyon istemeyen bir malzeme, yoğuşma ve terleme yapmayan bir malzeme. Yani işin özü şöyle, e, sızdırmaz ve geçirgen kumaş olmak için iki çeşit var. Yoğuşmayı önlememizin tek amacı, yani tek e, geçerlilik sebebi ürünün e, nefes alabilmesi. Ürün nefes aldığı sürece e, kesinlikle yoğuşma ve terleme yapmıyor. Onun dışında e, montaj özelliklerinde ise şöyle işliyor. Halatlı ve raylı sistem. Yani çatının tamamen yapısına göre e, kullanılacak şekilde halatlı ve raylı sistemler kullanıyoruz. E, bu da güzel bir işleyişi. Yani montajın kolaylığını sağlıyor. E, normal bir hava kanalının e, sürebilecek, tabii ki projenin çapına göre bu değişebiliyor ama e, atıyorum bir hafta ya da bir aylık sürecek olan bir işçilik işte iki gün veya bir hafta sürebiliyor. O yüzden de bu tarz bir işleyişi var. Birçok artıları var yani bunun gibi. E, renk seçenekleri var işleyişlerinde. Direkt terzi usulü olduğu için mesela istenilen renklerde e, dikilebiliyor. Yani kullanılacak olan alanın e, tamamen tasarımına göre, mimari yapısına göre e, istediğimiz renk seçenekleriyle de uygulayabiliyoruz. Ekstra bir boya gerektirmiyor.